Arkadaşlar ben dışarı çıktım. Şimdi melek yapacağım. 1, 2, 3.
<laughs>
Arkadaşım da.
Bir tane daha yap istersen şuraya.
Evet.
Bak şurası güzel, melek yapmak için güzel bir alana benziyor.
1, 2, 3.
Kollarını hareket ettir. Evet, işte harika bir kar meleği oldu. Evet, kardan adamımızın alt kısmını yaptık. Şimdi üst kısmını yapalım. Hadi bakalım.
Ne yapıyorsun?
Oraya mı? Silecekleri kaldırmadım, bir şey olur mu?
Baba ellerini yapıyoruz.
Tamam, onlara siz kol yapın. Olaf'ımız
Ben bir tane daha yapıyorum.
Ben ona saç yapacağım.
yapabilirsiniz. Yanına bir tane daha arkadaş yapabilirsiniz.
Biz zaten ondan yapacağız.
Gece biz yokken sıkılmaz.
Yapalım buna saç. Saç yapıyorum zaten ben. Ben evet saç yapalım.
Ya bence yanına bir kardeş yapın.
Saç yapmayalım, şekli bozulur.
Aynen. Evet. Saç yapmayın.
Böyle bir süs olsun. Tamam daha yapmayın, böyle süs olsun.
Tamam böyle kalsın. Böyle daha güzel.
Çok tatlı oldu. Çok tatlı oldu. Düğmelerini yapalım şöyle.
Yanına bence bir tane daha yapalım. Ben başladım.
Bak zeytin alalım.
Merhaba Olaf. Nasılsın?
Baba bizi fotoğraf çek Olaf'ın yanında.
Tamam, çekeyim.
Allah.
Yalnız Olaf'la, evet, Olaf'ın önünü kapatmayın.
Bir tane daha kardeş yapalım ona hadi. Evet.
Patates.
Patates. Patates.
Peynir deyin.
Peynir.
Harikasınız.
Emre çok güzel yaptın. Evet. Hadi arkadaşlar. Önüme geliyor senin.
Ay. Hayır. Bir dakika, Emre nerede? Ayşe nasıl? Bakın. Baba. Baba, burnum ve yanaklarım kıpkırmızı oldu. Bir fotoğrafını çek de göreyim.
Bakayım kıpkırmızı olmuş mu? Daha tam kızartamamışsın Selen. Biraz daha kızartman lazım.
Çek yine de. Çek yine de.